Herkese merhaba arkadaşlar. Ponçik Car YouTube kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün başlıktan anlaşılacağı gibi iliklerine kadar bir Amerikan olan Tahoe'yu anlatacağız. Öncelikle YouTube kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın.
Long road for the road dogs, but the wind miles from a soapbox. Got BKTs on this bitch, so everybody getting rolled on, yeah. Yeah, everybody getting rolled on, yeah.
Evet, öncelikle Tahoe'dan hemen bir bahsedecek olursak, Tahoe bilindiği gibi GM'in bünyesinde üretilen bir Amerikan menşeli bir araç. Bunun yanında GM aslında SUV ve pick-up modellerinden 92 yılı öncesi Jimmy ve Blazer kasalarını üretmişti. Jimmy'yi GMC'de üretirken Blazer'da Chevrolet bünyesinde üretiyordu. Yani full size ilk kasalarıydı. Daha sonra General Motors Jimmy modelini GMC'nin Yukon'a çevirerek 92 yılında Yukon serisiyle yeni adıyla üreterek Chevrolet Tahoe'yu da 95 yılında Blazer'ın kasa ve şasisini kullanarak yeni bir tasarımla Blazer'ın yeni ismiyle Tahoe olarak üretmeye başladı. Tahoe aslında hayatımıza 1995 ile yeni kasasıyla, yeni adıyla General Motors Chevrolet'te ürettiği bir SUV araç, SUV Jeep pick-up araç olmaya başladı. Aslında tabii özel yüksek kapasite yükler çekmek için üretiliyordu. Tahoe'nun aslında anlamından da bahsedecek olursak Tahoe Amerika Birleşik Devletleri'nin batısında bulunan aslında Tahoe Gölü'nün adıyla esinlenerek üretildi. Evet, bizim aracımız 1997 model 5.7 Vortec. Tabii seriler içerisinde yine Tahoe'yu 5.7 V8 üretti. 6.5 turbo dizel üretti. Bir de 5.7 Vortec motoruyla üretmişti. Bizim aracımız birinci nesil kasa tasarımına sahip. İkinci nesil 2000 yılı itibariyle başladı. Ama 2000 yılı itibariyle aslında Tahoe'nun ön yüzey alanı daha çok dar yapıya sahip oldu ve tabii 2000 yıl sonrasında Vortec motoru aslında Vortec motorunu üretti 2000 yılından sonra. Ama en iyi yine günümüze de kadar oldu. Bütün diğer nesiller birinci neslin gölgesinde kaldığında çok rahatlıkla söyleyebiliriz. Çünkü bizim her zaman aşina olduğumuz kasa Tahoe'nun bu büyük, kaba, sert ve güçlü duruşuydu. Bütün filmlerde de, aksiyon filmlerinde de başrolü her zaman da almıştır. Tahoe tabii en büyük GM'in ürettiği en güzel kasa tasarımına sahip olan araçlardan biri olsa da GM'in aslında Tahoe ve Yukon'la beraber en büyük rakibi her zaman Ford Expedition olmuştur. Günümüze kadar da hala en büyük rakiplerinden biridir ve rekabeti sürmektedir. Bizim aracımız stok halinde 5.7 Vortec 97 model bir Tahoe. Tabii aracımız normal stok bir araç değil. Başlıktan anlayacağınız gibi Türkiye'de tek bir içerik olan LSX 454 Chevrolet'in performans motor kitine sahip bu araç. Bu mekanik donanım tamamen Tuğra Garaj bünyesinde Armağan Değirmenci ve Arda Kaan Değirmenci'nin ustalığıyla toplanmıştır. Tabii ayrıntılı olarak mekanik olarak Armağan Değirmenci ustamdan dinleyeceğiz.
Like I'm in the big leagues. Told her that I gotta go, dog. I'm riding the road, y'all. I think that I'm back In my bag now. So I need that go, y'all. Got hits when they throwing the fastball.
Evet ustam, hoş geldin kanalımıza.
Hoş bulduk ablacığım.
Uzun zamandır biliyorsunuz ki bu aracı bekliyordum. Her gün her gün ara ara ara, araç hazır mı, araç hazır mı? Tabii siz de çok yoğunsunuz. Bunun da farkındayım. Çok teşekkür ederim yetiştirdiğiniz için.
Bir şey değil, ne demek, her zaman için elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet ustam, şimdi LSX Türkiye'de belki çok az. LX serisi de çok az. Corvette'de, muscle car'larda kurulan bir performans motor. Tabii sizden de bir LSX özellikle 454'ü bir dinleyelim. Nedir? Neler vardır?
Bu aracın temeli motor olarak performans üzere hazırlanmıştır. Şu anda 780'i buluyor ama 750 beygir olarak düşünüyoruz biz bunu. Fabrikasyon değerlerine bakaraktan da Vortex taktığımız zaman 2000 beygire ulaşıyor aracımız.
Bir Jeep için, yani bir Jeep için gerçekten güç, evet.
Bir Jeep için gerçekten çok büyük bir güç. Tork da zaten ona üzerine gelerekten hareket ediyor.
Evet.
Ona göre yürüyen aksanımız, şanzımanımız olsun, amortisörümüz olsun, arazi şanzımanımız olsun, kilitlerimiz olsun. Bunların hepsi performans üzerine uygulandı.
Evet.
Aracımızda 4L80E otomatik şanzımanımız bulunmakta.
Çok güzel.
4L80E'nin ayarlanabilir standalone beyni vardır üzerinde.
Çok bir orijinal değil mi?
Orijinal, her şey orijinal olarak. Dynatrac ön arka kilitlerimiz var. Havalı süspansiyonlarımız var.
Şöyle hemen araya girerek Amerikan menşeli özellikle GM'in ürettiği 4L80E otomatik şanzıman oldukça özellikle de büyük araçlarda, pick-up'larda, SUV'larda özel olarak ürettiği güçlü bir şanzıman aslında. 4L80E hatta Hummer'da, Bentley'de, Rolls-Royce'da da kullanılmış bir şanzımandır. Oldukça özel ve güçlü bir şanzıman. Tabii bu 4L80E'nin şanzımanıyla birlikte LSX454 motoruyla birlikte aslında harika bir Tahoe için mükemmel bir kombinasyon olmuştur.
Ona göre ayrı ayrı tekerlere güç vereceğimiz şekilde kilitlerimiz mevcut.
Bildiğim kadarıyla her tekere ayrı ayrı güç verilebiliyor. Yani 4x4 tabii ki ama 4x4'ten ben mesela tek bir tekeri çalıştırıp 3 tekeri inaktif, yani iptal edebiliyorum. Çekici iptal edebiliyorum. Doğru mudur?
Doğru abi. Sadece ön arka ayırıp da sadece ön çeker de yapabiliyoruz aracımızı.
Hı hı.
Onun da harici tek tek tekerlere güç vererek de hareket ettirebiliyoruz. Tek bir tekere güç verdiğimizde 3 tekerin iptal olmasını da sağlayabiliyoruz yani.
Çok güzel. Bunu hem içeride mekanik olarak hem de lastikler üzerinden ayarlayabiliyoruz, değil mi?
Evet, aynen öyle. Üzerindeki kilitlerden, içeriden vites kollarıyla ayarlayabiliyoruz.
Araç sahibinden hemen bahsedelim. Araç sahibi aslında Gaziantep'te bir iş adamının. Bunun hatta çok farklı özel Amerikan araçları da var. Koleksiyonu oldukça zengin. Kendisi de böyle performanslara ciddi yatırımlar yapıyor. Hemen yine tabii aracın etrafında gezerken yine biraz bahsedeceğiz. Motoru kaputu açacağız ama ben hemen ilk şunu sorayım. Takipçilerim en çok bunu merak ediyordur. Bu motor kiti, yani biz biliyoruz Amerikancılar da, bir maliyetinden bahsedebilir misiniz?
Şu an bu aracın üzerinde 3 milyona yakın mekanik aksamı olsun, motor aksamı olsun, beyinler olsun.
Evet.
O maliyete geliyor 3.
Hatta ben direkt motor kitinin arabanın değerinden fazla olduğunu biliyorum.
Fazla. Araçtan baya baya fazla yani çünkü şu an.
Şimdi zaten direkt herkes Google'layacak. Google'da büyük ihtimalle hemen LSX454 Chevrolet Performans ilk sırada çıkıyor Google'da. Hemen söyleyeyim. Hatta reklam vermeyeyim de bir araba satış sitesinde de direkt 30.000 dolar sadece motor, yani komple motor bloğuyla, motor ekipmanlarıyla 30.000 dolar arkadaşlar.
Knocking.
Boots brewing on my when I pop out like I polish, briefcase, no wallet. Just blew a bang like skies and killed that. In the AM going real fast. UK honey, yeah, the drill that.
Evet, bu devasa görünümlü Tahoe'muzu artık dışına şöyle bir inceleyelim. Ustam, bu lastikler özellikle bilerek yapılmamıştır. İlla ki bir sebebi vardır. Evet.
Bunlar bildiğimiz çamur lastiklerimiz bunlar. 17 inç çapında 13,5 genişliğimiz var zaten. Ebat olarak da 40 geliyor.
Bayağı benim böyle belime kadar <laughs> geliyor.
Keza havalı Fox sisteminde amortisörlerimiz mevcut aracımızda.
O farklı farklı sanırım.
Farklı farklı tabii ki. Tekrardan bir amortisör kitlerimiz var.
Hı hı.
Coilover tarzı.
Güzel.
Onlar takılacak.
Yine yükseltme falan ayrı bir kit var sanırım, değil mi?
Ayrı tabii yükseltmelerimiz, ayrı kitlerimiz var aracın. Ona göre ön tampon ve arka tamponlarımız da özel yapımımız aracın.
Tamamen arazi için sanırım özel bir demir döküm, bir ön koruma ve arka koruma var.
Özel döküm abicim. Evet, vincimiz mevcut zaten aracımızda. O çamurda olsun, arazide olsun kolaylık sağlaması için akislerimiz, şaftlarımız güçlendirilmiş bir şekildedir.
Çok güzel.
Arazi şanzımanı da ona göre zaten.
Atlas arazi şanzımanı değil mi?
Atlas arazi şanzımanımız var aracı. Ona göre arkada da tekrardan makas sistemi ve amortisör sistemimiz yine mevcut aracımızda.
Hı hı. Az önce bahsettiği gibi ustamın araç 4x4 istediğiniz aslında lastiğe güç verebiliyorsunuz. İçeriden hem elektronik olarak verebiliyorsunuz hem de buradan mekanik manuel olarak ustam göstersin.
Manuel olarak. Bunu bu tarafa çevirdiğimiz zaman ön tekerin kilitlemesini sağlıyoruz. Bunu sürekli açık tutabiliriz ama içeriden gene elle ve elektrik olarak geçmesini sağlıyoruz.
Hı hı. Anladım.
Tekrar boşaltma şeklimizde bu şekilde de kilidimiz aktif olmuyor yani, çıkıyor.
Çok güzel. Ya, harika bir şey. Zaten öyle bir tasarlanmış, bütün sistem kurulmuş ki yani hiç bütün zorlu arazi koşullarını beni oraya bırakın.
<laughs> İstediğimiz gibi oynayalım.
Aynen. Beni bırakın, unutun gibi bir araç olmuş. Gerçekten hem vinç sistemi olsun, özel amortisör sistemleri olsun, 4x4 kilitli diferansiyeli olsun. Bütün zorlu arazi koşullarına hazır bir Amerikan aracı. Tamamen aslında ezber bozan bir içerik oldu benim için.
Şu canavar kamyonları var ya.
Aynen, en sevdiğim.
Aynı <laughs> canavar kamyonların bir eşdeğeri yapmaya çalıştığımız bir araç zaten.
Evet. Evet, Türkiye'de tabii bu kadar maliyetli, döviz bu kadar yukarıdayken böyle hobiler biraz zor bulunuyor.
Zor, zor. O da araç sahibi düşüncesi ve maddi gücüne dayanaraktan zaten elde edildi bunlar.
Tabii maddi gücü. Evet. Evet.
Daha bunun bir üstünü daha yapmaya çalışacağız.
Öyle mi?
Öyle.
Oo, içerik geliyor o zaman.
<laughs> İçeri geliyor. O daha farklı olacak araç.
Çok güzel.
Binek olarak düşünüyoruz ama pick-up ya da böyle Tahoe tarzında, Jeep tarzında bir araca koyabiliriz.
Böyle bir K5 falan olsa çok güzel olur aslında.
Ya gerçekten K5 daha elverişli olacak ama o anki işte araç sahibinin isteğine bağlı yani.
Hı hı. Evet. Biz K5 diyelim de buradan pozitif enerjimizi verelim.
Araca daha rahat bir şekilde inip binmek için basamaklarımıza, bu basamaklarımızı tabii Manuel olarak açılıp kapanabiliyor.
Evet. Evet.
İki tarafta da mevcut.
Evet.
Aracımızda el yapımı headers'ımız ve egzozumuz mevcut.
Çelik değil mi?
Çelik. Ondan sonra şaft mafsallarımız gene dediğim gibi Dana 44'ün yani söylenir ama mafsallarımız daha güçlü.
Aynen. Hı hı.
Yani rahat rahat şaftımız da ona göre, şaftımız da alışımlı.
Hı hı. Şaft. Evet.
Yani kuvvetli bayağı. Aracımızda zaten benzin yetiştirebilmesi için performanslı benzin pompamız da mevcut aracımızda.
Öyle mi? Çok iyi.
Evet.
Takipçilerim zaten bu yakıt seviyesini duyunca diyecekler ki <laughs> ya ben kendi yorumlarını yorum kısmına zaten bırakacaklarını biliyorum. Kendi yorumlarını yapsınlar. Ustamızdan o büyük soruyu soruyorum. Evet ustam, araç kaç litre yakıyor?
Şu an tam olarak hesaplamadık ama bir depoyla en kötü 35 kilometre öyle yaptığını gördük yani sanayi içerisinde.
Evet, arkada yine özel bahsettiği gibi ustamın özel döküm koruma tamponu var. Yine arkadan çekmek için özel vinç kolları var.
Bağlantı yerlerimiz var.
Evet.
Ona keza arkalarında sislerimiz var.
Evet.
Daha rahat olması için. Yani görüş açısı olsun, bağladığımız, çekeceğimiz malzemeleri görebilmek için.
Hı hı. Artık yürüyen aksamından bahsettikten sonra asıl merak edilen yere geldik. Ustam bir kaputu açsın, motoru size şöyle bir şiir gibi anlatsın.
Aracım dediğim gibi LSX 454 motor mevcut aracımızda.
Evet.
Bloğu falan hep döküm.
Evet.
Alışımlı yani. Piston kollarımız falan forged tarzında.
Evet.
Krankımız da aynı şekilde döküm.
Güçlendirilmiş değil mi? Bütün ekipmanları.
Güçlendirilmiş tabii ki. Aynı.
Bu böyle motor orijinal bir soğutma etmez. Soğutma sistemi de sanırım farklı.
Tabii ki. Soğutma sistemimiz farklı. Radyatörümüzü ona göre tasarladık.
Evet. Büyük bir radyatör mü?
Aracı büyük radyatörümüz var.
Evet.
Aracın fan soğutmasında 46 M3'ün fanını kullandık.
Aa, çok iyi.
Devir olarak çok yüksek. Soğutması da gerçekten güzel.
Çok güzel.
O yönden şu an hararet konusunda herhangi bir sıkıntımız yok.
Sıcak hava şartlarında rahatlıkla.
Sıcak hava şartlarında aynı şekilde kullanabilir. Çünkü sürekli hani arazi koşullarında araç zorlanacağı için soğutmamız çok önemli olduğu için bunun üstüne daha çok durduk.
Evet. Peki Ege 46 kimden çıktı M3 soğutması?
M3 soğutması şöyle çıktı.
Siz tabii tahminen
Tahminen ve araçların nasıl bir soğutma sistemleri olduğunu bildiğimiz için 46'nınki daha verimli olacağını düşündük.
bildiğimiz için. Evet. Çok güzel. Bu da ilgi çekici.
Aracımızda harici el yapımız, egzoz manifoldlarımız, headers'larımız mevcut. Ondan sonra bobinlerimizin ayaklarını kendimiz yaptırdık. Normalde kendi ayakları var ama
Evet, hatta LSX454'ün yazısı biraz gizli kalmış.
yazısı <laughs> bobinlerin altında kaldı. <laughs>
Nazar boncuğu olsun artık. Kaputu açınca onu görmek ister aslında insanlar.
Evet.
Ama olsun. Tabii önemli olan arabanın verimi.
Evet. Aracımız suya girmesi için ya da çamurlu yollarda herhangi bir su çekmemesi için şnorkelimiz zaten mevcut. Ona göre boru sistemimizi yaptığımız.
Şnoker arkadaşlar, bildiğimiz Pardon.
Bu şunakere giden hava borumuz bu.
Evet.
Hava akışımızı onun üzerinde tasarladık zaten. Aracımızın şu an bir nevi az bir eksikliğimiz olduğu için frenimiz biraz zayıf.
Evet, onu fark ettim sürüşte.
Frenimiz zayıf.
Yani bu kadar güçlü dedim, gidiyoruz.
<laughs> Çünkü araç rolantiye geçtiği zaman vakumu kesiyor.
<laughs>
O yüzden buna vakum pompalı bir fren sistemi ayarlayacağız.
Evet. Bir fren sistemi olacak.
Öbür türlü benzin regülatörümüz basınçlarını arttırabilmek, düşürmek için ayarlanan bir regülatörümüz var orada.
Hı hı. Evet. Karbüratörlü mü?
Enjektörlü.
Enjektörlü, onu soruyorum.
Enjektörlü aracımız.
Enjektörlü bir araç.
Evet, enjektörlü.
Evet.
Kelebeğimizin çapı 97 tarzında olması lazımdı.
Milim.
Evet, milim. Direksiyon kutusumuz altta hidrolik takviyesi olaraktan bir pompamız daha var.
Hı hı. Çünkü tabii dönüşlerde güç lazım.
Dönüşlerde aynen. Çünkü lastik ebatlarımız büyük olduğu için kendi pompası yetmeyecekti.
Daha rahat destek lazım. Evet.
Ona desteğimiz var ayrıyetten. Klimamız dediğimiz gibi aktif. Bütün orijinal malzemeleri tabii ki orijinal kliması.
Orijinal klima mı? Aracın beyni orijinal beyin mi yoksa ayrıyeten bir yazılım var mı?
Kitle beraber geliyor.
Çok güzel.
Ayrıyetten orada yazılımını arttırabiliyorsunuz, düşürebiliyorsunuz.
Hı hı.
O kullanma açısına göre değişebiliyor.
Değişiyor. Şimdi araç 700 beygir, doğru mu aşağı yukarı şu an?
Şu an araç 780 beygir net veriyor.
7 ve net veriyor. Şimdi yazılım falan sistemi hazır mı?
Evet.
Yani
Yazılım sistemi her şeyi hazır ama şu an fabrikanın verdiği şekilde duruyoruz.
yeterli yani şu an.
Yeterli. Şu an çok çok gerçekten.
Aynen çok iyi.
Çünkü 700'ün yani 750'nin üstüne çıkmamız bu araçta bize daha çok risk yaratacağı için şu anki bu hali çok çok iyi.
Evet. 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 Tamam. Ben hemen şunu da belirteyim. Aslında bu kadar güçle beraber biz 0-100'ü görmek istiyorduk. Lakin motor yeni olduğu için araç rodajda. O yüzden bu riski almadık. Tabii ileriki zamanlarda fırsatımız olursa biz 0-100 çekimi yapabiliriz.
Counted the money, okay, okay. Might buy a crib with a view in LA. Niggas keep talking, they want me to break down. Nah, I'm tryna hang with your bro in a few. Bought me a flight from the
Evet ustam, bir baştan şu saatlerden mi başlayalım önce bu sisteme dayanıklı olarak?
Aracın burada yağ sıcaklığı ve yağ basınç göstergemiz var.
Evet.
Defrelerimiz zaten orijinal. Oksijen sensörün gösterdiği AFR saatimiz.
Evet.
Standalone dediğimiz şanzımanımızın kumanda edebildiğimiz ünitesi bu.
Hı hı. Öyle mi?
Evet.
Yani kaç viteste falan olduğunu buradan mı görüyoruz?
Vitesler oranlarını görüyorsun. Artı vitesler oranlarını yükseltebiliyorsun aracın. Yani birinci viteste, ikinci viteste şu devirde gitsin ya da şu saniyede, evet, araç şartlarını değişiyor.
İşte arazi şartlarında. Evet, bunlar iptal.
Ona göre buradaki kendi orijinalleri iptal.
Evet, başka?
Burada ARB dediğimiz kilit sisteminin kompresyon düğmesi burada.
Evet.
Artı amortisörümüze gene aynı şekilde kompresörün düğmesi de burada. Geri kalan düğmelerimizde araç üzerindeki sislerin hepsini birine bağlamadık. Yakmak istediklerimizi tek tek ayrıyetten yakabiliyoruz yani.
Sisleri.
Evet.
Özellikle şu Tahoe'nun özel şapka ışığı aslında.
Şapka işi gerçekten akşam olmuş olsaydı görüntüsü daha farklı.
Değil mi? Evet, meşhur o şapkalı Tahoe ışığı.
Evet. Bu gördüğümüzde arazi şanzımanımızın ön arka aktif edebilmek için Artı önü ve arkayı bağımsızlayan tek bir tane kolumuzdan ibaret.
Evet. Hı
Artı bir de aşağıdan kilitlerden yapıyoruz teker üzerinde.
Yani
Yani o dediğimiz hani bağımsız hareket etme olayımız var ya, güç verme olayımız.
evet. Evet.
Bir nevi buradan yapılıyor, artı bir de aşağıdan kilit üzerinden yapılıyor.
Süper. Arazi vitesi için değil mi?
Arazi vitesi için.
Evet. Standart bir Amerikan vitesi olarak ne direksiyon arkasında günlük binebiliyorsunuz. Konum yapabiliyorsunuz ama arazi şartları için özel arazi vitesi. Geldi. Şöyle bunu alayım. Vites buradan görebiliyor muyum? Hemen kemerimizi takalım arkadaşlar. Bana kendi gidiyor zaten. Yan bagajda asfalt yeni ya.
Started as an East Coast vibe, now I'm going worldwide. We got this bitch going crazy. I used to take the Mazda for a drive, now I'm on the 405 like it's fuck you paying. Really sick of standing outside, had to push them all aside. It's what you get for trying to play. I bet they make a movie when I die just to talk about my life. They need an actor to portray. I.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videomuzu beğenmeyi, Instagram'dan da bizi takip etmeyi unutmayın. Birçok Amerikan aracıyla, tabii çoğunlukla Amerikan araçlarıyla karşınızda olmaya devam edeceğim. Bunun yanında performans araçları da içerik olarak oluşturacağız. Takipte kalın. Çok teşekkür ederim.